Kamuoyunun da bildiği üzere işte aslında Kastamonu'nun amiral gemisi diyebileceğimiz, çılgın projesi diyebileceğimiz bir proje meselemiz var bizim. Bu bizden önce çalışmaları devam eden bir projeydi. Biz de bu projeyi sahiplendik. Eğer proje hayal ettiğimiz gibi gerçekleşecek olursa en az 4 milyon metrekare, belki 10 milyon metrekareye çıkabilecek, Türkiye'de işte 6. teşvik bölgesi, en son bölge teşvik imkanlarından faydalanacak bir organize sanayi bölgesi olacak. Bu organize sanayi bölgesine demiryolu bağlanma ihtimalimiz yüksek. Eğer demiryolu bağlandığı takdirde işte Kastamonu'da demiryolu hayal gibi görünüyor olsa bile bu bazı şeyler hayal kurmakla başlar. Biz bu hayali kuruyoruz. İnşallah bu çapta bir organize sanayi ve burayı da demiryoluna bağlamış oluruz. Tabii sanayi ile beraber işte göç, öncelikle göçümüz duracak. Yani bugün 4 milyon 4 bin civarında lise son sınıf öğrencimiz var, 12. sınıf öğrencimiz. İşte bunun bir kısmı üniversiteyi kazanıp gidiyor, bir kısmı daha sonra kazanıyor. Fakat üniversiteyi kazanıp gitse bile onlar bir şekilde geri gelecekler. Üniversiteyi kazandık, okuduktan sonra geri gelecekler. Bu manada gerek üniversiteyi okuyup geri gelenler, gerekse mezun olanlar noktasında bizim aslında Kastamonu'yu, gencini Kastamonu'da istihdam edebilirsek her yıl 4000 tane bizim iş gücüne bir katılım sağlanmış oluyor. Bu manada yani Kastamonu nüfusunun işte 300, 400'lü, 500'lü nüfuslara çıkması çok da öyle uzak bir hayal değil.